Evet arkadaşlar, güvenliğimizi nasıl sağlarız? Üçüncü videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda cüzdanımızı bağlı bulunan sitelerden nasıl silinir? Aynı zamanda cüzdanımızda yapmış olduğumuz işlemlere verilen onaylar ve imza yetkisi nasıl kaldırılır? Yani revoke işlemi nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz.
Şimdi arkadaşlar, cüzdanımızın bağlı bulunduğu siteleri mutlaka silmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de bakın MetaMask'ı diyelim ki B S C Pet sayfasına bağlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi B S C Pet sayfasına girelim. Bakın sayfa güvenli mi? Güvenli. E, Google'dan da kontrol ettik mi az önce? Ettik. Dolayısıyla ben bunu cüzdanımı buraya bağlayabilirim. Bakın cüzdanımı bağladım. Şimdi ben bu sayfadan kapatsam dahi benim cüzdanım artık bu sayfaya girdiğimde otomatikman bağlanmış olacak. Bakın şuradan kapattığım takdirde benim bu cüzdanım bu sayfaya girdiğim takdirde tekrar bağlanmış olacak. Hemen bakalım. B S C Pet. Bakın görüyorsunuz cüzdanım otomatikman bağlı gözüküyor. Bunun önüne nasıl geçerim? MetaMask'ınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bağlı bulunan cüzdan bu olduğu için ben bu cüzdanı seçmem gerekiyor. Zaten MetaMask'ta da görürsünüz arkadaşlar. Bakın yanında B harfi var. Buradan bu cüzdanımın buraya bağlı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu hesaba geldiğiniz zaman şuradan üç noktaya girdiğinizde bağlı siteler diyor. Buraya bastığınız zaman sizin bağlı bulunduğunuz siteleri buradan görüyorsunuz. Buradan bağlantıyı kes dediğiniz takdirde otomatikmen o siteyle olan bağlantılar kesilmiş oluyor arkadaşlar. Bakın B S C Pet'i de keselim. Revoke'u da keselim. Şu anda ben B S C Pet'e girdiğim zaman bakın görüyorsunuz tekrar Connect Wallet çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Bir diğer yapılması gereken önemli uygulama da arkadaşlar, cüzdanımızdaki vermiş olduğumuz onayları kaldırma. Buna biz revoke işlemi diyoruz. Revoke işlemini yapmak için işte B S C Scan, Ethereum Scan gibi siteler de mevcut. Ama ben daha çok Revoke Cash sitesini kullanıyorum. Hem uygulaması kolay, ön yüzü kolay olduğu için. Şimdi bu sayfaya giriyoruz arkadaşlar. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra bakın benim bu zamana kadar bu cüzdanda yapmış olduğum işlemleri burada ben görüyorum arkadaşlar. Evet, bir daha bir aktüel edelim. Evet, bakın. Bunlar bu zamana kadar yapmış olduğum işlemler. Tabii ben bu cüzdanı e, daha önce revoke yaptığım için göremiyoruz. Başka bir cüzdan bağlayalım. Mesela şu cüzdanı bağlayalım. Bakın görüyorsunuz. Burada benim bu cüzdanda yapmış olduğum işlemler. Dolayısıyla ben buradan revoke tuşuna bastığım zaman benden ufak bir ücret isteyecek. İşte beş sent gibi. Ben bunu onayladığım zaman artık bu Cheers sitesine bakın ortadan kalktı. Dolayısıyla Cheers sitesi hacklenmiş olsa bile artık ben onlara iznimi kaldırdığım için artık benim cüzdanıma herhangi bir şey yapamazlar. Bunun gibi özellikle kullandığınızda ya ben bu sayfaya bağlamış mıydım vesaire dediğiniz sayfaları buradan revoke yaparsınız arkadaşlar. Bunu ayda bir kere yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Mümkünse tabii her işlemden sonra yapmanızda yarar var arkadaşlar. Ha siz B S C ağında değil de diyelim ki Ethereum ağında ya da ne bileyim Polygon ağında yapmak istiyorsunuz. Buradan ağlarınızı seçebiliyorsunuz. Bakın bir sürü ağ mevcut. İşte Polygon ağına geçtiğiniz zaman Polygon ağındaki işlemleri Approve, tabii öncelikle Polygon ağını MetaMask cüzdanınıza değiştirmeniz gerekiyor.
İşte hangi cüzdanı bağlamamızla alakalı sorduğu için. İşte bakın mesela şu anda Polygon ağındaki revoke işlemi. Buraya bastığım takdirde benim bu bul sayfasındaki yapmış olduğum işlemlerin artık iznini kaldırmış oluyorum. Aynı şekilde buradan imza yetkisini de kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakın ben mesela Polygon ağında herhangi bir uygulamaya imza vermemişim. Dolayısıyla burada gözükmedi. Ama diyelim ki B N B ağına gidelim. Evet. İmza, imza vermediğim uygulama olmadığı için herhalde şu anda çıkmıyor. Ama buradan da verilmiş olan bütün imzalı uygulamalarımızı kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Approve ve Signal yazan yerden.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda scam coinler nasıl anlaşılır bu konuya değineceğiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kripto ile ilgili sorularınıza cevap bulabileceğiniz Discord kanalımıza sizleri bekliyoruz.